Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. GTA 4 maceraları 3. bölümle kaldığı yerden devam ediyor. Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum.
Ring my bell, star. Who that?
Hiç vakit kaybetmiyorum ve
It's Nico.
Nico.
susuyorum. Güzel bir bölüm olması dileğiyle.
Yeah, me bleach hard last night, you know. Me soon come here. Just hold on.
What?
What, Nico?
Hey.
We have to see the man, you know. I'm to my man, Roman.
Roman.
Eh.
He's okay.
Eh.
He's still waiting for his big break, eh?
Big break. Sure. I promise I'll come for to a fool, you know, Nico. A boy for creep before him can walk, you know.
Yeah.
Anyway, let's go for a little drive. Come.
Hadi bakalım. Umarım keyifli bir bölüm olur. Siz de beğenirsiniz hocam. Yani söyleyecek fazla bir şey yok.
Yo, I have a deal for make. We have to go down to Saratoga Avenue in Willis.
Gidelim bakalım.
Go round the back in case one of them try get jumpy and run off with the ganja. Keep hold of this vehicle, we might need to get out of here quick.
Hadi bakalım. Little Jacob'u koruyacağız abi. Zaten göreceksiniz nasıl koruyacağımızı.
Sure, they didn't have no stuff, you know. They tried to take my coil. I still got it though. Finish them if them try come out the back. I got the front covered.
Everything crash, virgin run, yeah? Yo, go on, go on, get down. Don't test me.
Aman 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 kardeşim aman. Aman kardeşim. Hadi bakalım. Şimdi Jacob'la bir yere daha gideceğiz arkadaşlar. Bir de ev baskını yapacağız.
Here we be. Are you with me, brother?
Yes.
I gonna put some road boy in the ground.
Duman da süzüyor ya. Çıldırırsın ya. Çok iyi.
All right, bro, get behind me. All right, you ready? We're gonna set this place on fire to blood clot. We can't get the shot on the boy. Check the window. You see him up there?
Remember me face, man.
You're dead now, boy.
Güzel. Tertemiz. Burada da bize medkit öğretiyor abi. Bazı görevlerde böyle kenarlarda medkit bulabiliyorsunuz.
Wicked. You see it? And I get them all.
Gördüğünüz gibi Niko da bayağı mutlu oldu.
Yo, make we broke out here.
Hadi bakalım gidelim.
I think some more soon turn up.
Günün ilk görevi bayağı başarılı ve kolaydı.
There. Thanks for everything. Keep this little something and say, yo, we appreciate your assistance, see? Me talk to you soon.
See you later.
Hadi bakalım günün ikinci göreviyle devam. Hadi bakalım günün ikinci görevi. Vlad'dan devam ediyoruz. Çin mağazasında bir boğa göreviyle. Abi bugün bu arada önümüzde yapacağımız görevlerin büyük bir çoğunluğu Vlad'a ait olacak kardeşlerim. Onu uyararak başladım. Little Jacob'la başladık. Bolca Vlad görevi yapacağız. Öyle yani. Onu da araya dipnot olarak geçmiş oldum.
Sorry, but I'll see you later, okay? Yoko, Fetty Roman's cousin. What's your name again?
Big mouth prick.
Very Cassius. Sit down. Cousin, Nico. That's it, Nico. Not Big Mouth Prick. You funny guy.
I try.
Yes, and this one's, I'll let you take the shit out of him.
Take this shit?
Yes, me give up.
I don't understand.
Ah, people who fuck with me get fucked with.
Okay, fine. Calm down.
Whatever. Some old man not paid me in months. And I'm not kind of person who's treated this way. Old bastard owns a china shop in the Campton Avenue in Dukes. Here you go.
Valla burası bu arada belki müzik telif yemiş olabilir. Yani telif yerse biliyorsunuz ses hafif robotikleşiyor. Burada yapılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Çin mahallesine gideceğiz. Çin mağazasına gideceğiz yani. Adamın bu drop niye yiyor bilmiyorum. Bugün bu arada ilginç bir drop yiyor. Adamın mekana tuğla atacağız. Bu kadar. Sonra geri döneceğiz. Cidden bu kadar görev. Çok kısa bir görev. Devam.
Hey, let me in. You owe Vlad protection money, old man.
Big Vlad and his protection money? I so scared. What I need protection from?
You think this door is going to save your shop?
<laughs> Öyle harbiden yani.
There's shit I can break out here.
Öyle diyor.
Vlad should pay me to tell punks like you to go away.
Bu arada bir şey deneyeceğim ama ya da denemeyeceğim.
He get no money.
Riske girmeyeceğim. Ne deneyecektim herhalde derseniz silahla bu camları indirmeyi deneyecektim de. O riske girmeyeceğim. Gidelim şu tuğlayı alalım arkadaşlar. Bir daha hiçbir yerde kullanmayacağımız bir mekanik.
Stop it, shit brain! I pay up now. I pay up. Shit, here.
Yani kanka çok çok saçma.
I thought Vlad and I had understanding.
Bence yani GTA 4'ün görev dizaynı birazcık uzatmak için çok saçmalamışlar.
Only thing I understood was you owed him money.
Bu da saçmalıkları görevlerden biri bence. Şimdi parayı Vlad'a götüreceğiz. Evet bu kadar.
Hey, Yokel, you managed to do the job? Get Vlad his money?
He paid up. I had to smash the shop up pretty good, but he paid.
Don't worry your little peasant head about it. Stupid jerk made a mistake of telling me how much he gets that shit for back east. He's the biggest crook in the neighborhood. Lucky I don't tell his customers what they're paying for.
That it? Can I go now?
Sure, get out of my face.
Evet, günün ikinci görevi de başarılı. Devam.
You're going to have your license revoked. What? My friend, smoking in a bar is a crime.
Hadi bakalım, günün üçüncü görevine devam ediyoruz. Bu arada takım elbiseyi birazdan değiştireceğim.
Right? This is a joke.
Save aldım. Takım elbiseyi değiştirmeyi unuttum abi.
Mallory, tell Fatty his cousin is okay.
Ama değiştireceğim, rahat olun.
He just walked in. Great girl.
Yeah? Stay away from her.
Of course. Now listen. You did good with the business the other day. But now one more peasant is trying to avoid paying.
Who?
Moskovsky jerk who owns the laundry in the Masterson Street. Thinks in this country business is done differently. Says he will call cops on us.
Okay. So?
Jerk needs to be taught a lesson. Give him a beating. Let him know might is right.
Hey! Stop that smoking back there!
Пошел ты!
Easy, buddy.
Go on, do what you gotta do. But remember, you see a cop, you don't know me.
I see anyone I
Allah, bu görev de kolay. Bir tane adam var kardeşlerim bu görevde de. Adamı göreceğiz. Bizi görünce ve Vlad'ın adını verince hemen kaçacak.
Что ты хочешь?
Arabayla kovalayacağız. Vuracağız, vuracağız, vuracağız. En sonunda duracak.
I have a message from Vlad. Shit!
Hintli filmlerinden hallice bir sahne.
Stay away from me!
İşte böyle. Şimdi arabayla kaçacak. Biz de bunu kovalayacağız dostlar. Sonra da vuracağız. O kadar.
You got me! You got me, okay?
Why have you not paid Vlad the money you owe him?
Oğlum seni yakalayacağım derken bütün şehri bu arada alt üst ettim.
I've just been having the trouble getting it together.
Siz görmeyeceksiniz orayı ama.
Vlad is impatient man.
You will be getting the money to him soon, or your wife shall be using your washing machines to get the blood out of your clothes.
Yani seni yakalayacağım diye bütün şehri alt üst ettim abi.
Do you understand? I do not ask twice for a favor.
I understand. I will get it to him. I thought this country was different.
Raconsal. Kanka neyine farklı düşüneceksin? Borcu ödemeyecek misin yani? O da acayip. Ve günün 3. görevi başarılı. <laughs> Devam ediyoruz abi. Arabanın halinden de anlamışsınızdır. Günün 4. görevi. Temiz kaçamak. Bu arada clean getaway. Temiz kaçış demek bu arada.
Ah, Yokel, there you are.
Temiz kaçamak diye çevirmişler Türkçe ama çok da muhteşem değilmiş bu arada.
Okay.
Üzücü ama gerçek.
Come on, let's go for a walk, okay?
Ama yapacak bir şey yok yani.
Come on.
Diğer Türkçe yamayı bilenler bilirler. Çok daha da dandik. Yani ekstra dandik.
Where are we going?
To my car.
Why?
Because of your cousin owed me a lot of money, and until he pays me, you're fresh off the boat, Yokel ass is mine.
Excuse me.
What the fuck you mean, why?
Hey, you are a pretty relaxed guy, huh, Vlad?
Come on! Подвинься, старая ведьма! Come on, Yokel!
What's wrong with you? You gonna jump me?
No, I had a late night last night. Spent it with Mikhail.
Great.
Yeah, wild!
So who the hell is Mikhail?
Mikhail's the man. Shit, my nose is bleeding. Is my nose bleeding?
No, not yet.
Fuck this. Come on! Wait! I'm walking here! Let's go. Damn city, always trying to run you down, huh?
Hey, man, can I bump dollar?
Get a job, you deadbeat crackhead!
Hey, give me just a little change, man.
Man, where do these people get off?
Bu adamı biliyorsunuzdur zaten.
Like I'm gonna pay for their drug habit.
Oyunun ana hikayesi için önemli bir karakter.
Well, say something! You are so fucking laid back! Moron! Come on!
Want some? Good.
We walked all the way over here so you could snort coke?
No, listen. Ah, that's better. Ah, that's better. Man, Mikhail gets the good stuff. It's got some laxative in it, though. Gives you a stomach problem. <laughs>
Nice detail.
Yeah, listen, where were we?
I don't know.
Oh, yeah. So, I need you to head up to Duke's and get a car for me. It's a silver police sedan, and it's parked in the projects by DIC subway station, okay?
Bu arada bu görev de dünyanın en basit ve saçma görevidir. O yüzden zaten bu bölümde fark ettiyseniz ilk bölümde 3 görev yaptık.
Sure.
İkinci bölümde 4 görevdi.
You got keys?
Bu bölümde 5 görev yapacağız.
No, yokel. I need you to take the car.
Dördüncü görevimizi ya çok basit arkadaşlar.
Asco owes Mikhail some money.
Gideceğiz. Bir tane araba var.
Take his car instead, huh?
Bu arabayı alacağız.
We gonna drive over there?
Sonra yıkayacağız.
What?
Ve bunun istediği garaja götüreceğiz.
Are we gonna drive over there?
Bu kadar.
No.
Dünyanın en basit görevi.
You're gonna take the train, buddy. You think I want to be in the car with a peasant?
Ve yani düşün 3, 4, 7, 5, 3, 4, 5 yapıyorsan 12 görev.
Come on. I'm gonna go meet somebody.
Yani 3 bölümde 12 görev yapıyorsun.
<laughs> Have a little
İlk 12 görev çöp oğlu çöp.
Okay,
party.
Ben o yüzden birazcık GTA 4'ü çok sevmem.
fine.
Hikaye konusunda.
Have fun, dickhead.
Hadi gidelim bakalım. Evet, dünyanın en basit göreviydi. Tabii sizin ömrünüzden 5 dakika çalmadı. İşte güzel tarafı da o yani. Video izlemenin güzel tarafı bu. Sıradaki görev günün son görevi kardeşlerim. Artık noktayı koymaya gidiyoruz.
Hey, how you doing?
Hadi bakalım. Buralarda bu arada müzikler falan telif yerse kusura bakmayın diyeyim. Zaten ses robotikleşirse kesinlikle telif yediğimi anlamışsınızdır zaten diye düşünüyorum artık. YouTube'da zaten yıllardır video izlediğiniz için mantığı anlamışsınızdır.
Glass of water.
Bang, bang, you are dead. Wake up, you moron.
You got me.
Come over here. Sit down. You remember Ivan?
No.
Guy you saw me talking to. This guy. This guy.
Oh, yes, you guys had a little kiss.
Very funny. What would you say if I told you he was going to rob your cousin?
I'd say, what problem has he got with my cousin?
Hold on. Hey, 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 gorgeous. No, I can't talk right now. What are you wearing? No, I mean underneath it. Great. Listen, I'll call you back, huh? Sorry.
Who was that?
Never you mind.
Was it Ivan?
Ooh, that's funny. You know, for a dumb yokel, you're a very funny guy.
<laughs> Yes, and for an annoying dick, you're really an annoying dick.
Well, it's a real shame then that I'm the guy with the powerful friends, and you're the little punk whose only friends is some fat weasel who drives a fucking cab!
So, why is Ivan going to rob my cousin?
Because I want you to kill him.
What?
He's angry at Mikhail, Mr. Faustin. Offended him. He thinks he's stealing some paperwork from her mom. You catch him and kill him. Then we say it was just a robbery that failed.
And what if I say I don't want to be your hitman?
<laughs> That Mr. Faustin will be very angry with you and your cousin.
Okay. I knew it.
Yani günün son görevi de aslında bu. Bu Ivan denilen arkadaşı, işte adamı daha doğrusu.
Once I put it on myself. Now, go wait for him by the car depot.
Direkt düz adamı diyebilirim. Kovalayacağız arkadaşlar. Yani çok bir esprisi yok. Yani bayağı şey yapacağız yani.
Hey, girl.
Bizden kaçacak script bir şekilde.
Where were we? Okay, now listen.
Çatının dibine kadar kovalayacağız. Görevin mentalitesi bu. Evet, arabayla kovaladık. Buraya geldik. Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ivan'ın kaderini belirle. İsterseniz hayatta tutuyorsunuz, isterseniz öldürüyorsunuz. İkisini de yaptığınız senaryoda hiçbir fark yok arkadaşlar.
Please!
Çünkü hikaye gram etki etmiyor.
Vlad told you I promised to deal with you.
O yüzden de ben sözümü tutarım kardeşim diyorum.
I don't break promises.
Yani en saçma <laughs> düşüş sahnesiyle bir bölümü daha bitiriyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir GTA 4 maceraları 3. bölümde. Bu şekildeydi. 12 görev yaptık. Nereye bakıyorum kanka? Evet. Ve 12 görev yaptık. Kaldı 50 küsur görev daha.
Ivan is dead.
Uzun bir seri olacak.
He came to a sticky end.
Ama elimden geldiğince hızlı bir şekilde sizlere sunmaya devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamı için videoları beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyorum.
Fuck you! Say that to my face and I will break you!
Kendinize çok çok iyi bakın. 4. bölümde GTA 4'ün maceralarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.